Bebeğim, ben burada uyuyorum ben de.
Kayra, nereye gidiyoruz? Markete mi?
Hı hı.
Ne alacaksın marketten?
Ben marketten çikolata alacağım.
Çikolata mı alacaksın?
Hı hı.
Başka?
Başka yok anne.
Sadece çikolata. Tamam, hadi bakalım. Gözlüğünü düzgün tak. Hadi bakalım.
Anne abi tutsana.
Dur, açalım kapıyı. Hı, hadi geç bakalım. Bekle beni. Sevdin mi sen arabanı anneciğim? Hı? Kayra? Kayra?
Ha.
Sevdin mi sen arabanı? Yoldan çıkma lütfen. Hı, geç bakalım.
Çikolata buna ay.
Tam koy hadi arabana. Arabana koy. Ne istiyorsan al.
Tamam.
Tamam mı? Var mı başka alacağım?
Tamam.
Hadi al bir tane daha. Tamam, al onu da. Tamam, hadi al, arabanı al bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Süt alacak mı? Süt ister misin? Süt, süt. Süt istiyor mu? Gel bu tarafa. Almayacak mı? Tamam.
Gel anne hadi gel.
Geleyim mi?
Abını tut.
Tamam, arabamı tutayım ben de.
Abını tut anne.
Tamam anneciğim.
Abını tut.
Geliyorum anneciğim, yürü.
Bebeğim bunu kasadan.
Hı? Evet anneciğim, ablalar kasadan getirecek. Hadi koy arabana. Var mı başka istediğin bir şey?
Yok.
Yok mu? Tamam, hadi bakalım. Hadi gel, yürü bakalım.
Kayra aldın mı marketten? Yaptın mı alışverişi? Hadi gel. Neler aldın marketten? Kayra. Hadi yürü bakalım asansöre. Arabanı da al anneciğim. Arabanı da al.
Ben gözü açayım.
Tamam, gözlüğü de koy hadi. Hadi yürü bakalım. Kayra. Neler aldın? Hani göster bakayım. Ne o?
Çikolata.
Hmm, Ozmo. Çok güzel. Beraber yiyelim mi?
Ha?
Beraber yiyelim mi?
Aa.
Neden?
Yiyelim.
Neden?
Yiyelim bir abi.
Yiyelim mi? Tamam, hadi al arabanı bakalım. Kayra, aldın mı çikolatayı?
Evet.
Açalım mı?
Evet. Çok yiyeceğim.
Çabuk mu yiyeceğim? Tamam.
Hı.
Güzel mi Kayra? Ben de yiyeyim mi? Hadi bir tane de bana versene.
Hı.
Aa, ağlarım ama. Bir tane de bana lütfen. Hmm, çok güzelmiş. Ağzının tadını biliyorum vallahi Kayra. Ağzının tadını biliyorsun. Çok doldurdun. Nasıl yiyeceksin şimdi onu? Hmm. <laughs> Çok güzelmiş.
Hı.
<laughs> Nasıl bitireceksin şimdi onu? Sen seviyor musun market alışverişini? Hı?
Hı hı.
Çok mu seviyorsun? Sonra gidelim bir daha, tamam mı? Olur mu?
Hı hı.
Tamam, anlaştık.
Ben.
Kayra, onu da mı getirdin anneciğim? Ama hepsini yiyemezsin. Önce bunu bitir. Akşam da onu yersin, tamam mı? Anlaştık mı? Sonra dişlerin çürür. Ya? Sonra dişlerin çürür anneciğim. Hepsi yenmez. Onu da akşam yersin, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam. Tamam, anlaştık. Benim kızım akıllı çünkü, değil mi? Hadi bana el sallamak ister misin? Bana el sallamak ister misin? Bir de öpücük at. Öptüm. Bay bay.